Diyordu. Buyurun.
Evet, ben de önce sizi eleştirerek başlamak istiyorum.
Çok yaşa.
Siz gravatsızlara söz hakkı pek vermiyorsunuz galiba.
Hiç öyle bir şeyimiz yoktur. Bizim üstümüzdeki zaten emanet. Biz de kravatsızlardanız.
İkincisi de az evvel tabii zor bir görevi ifa ediyorsunuz ama az evvel ilkellikle Alaturka sözcüklerini yan yana kullandınız. Hoşuma gitmedi. <laughs> Evet, bence bu şu anda konuşulan gündem o kadar önemli değil. Türkiye bir şekilde bunu aşar, seçime gider, yeni hükümetini kurar. Ama siz o zaman yaptığınız programda yine sorarsınız ne olacak bu ülkenin hali. Yine herkes der ki sistem tıkalı. Ben diyorum ki şu anki mevcut siyasi partilerden hiçbiri bir genç olarak bana heyecan vermiyor. Türkiye siyasette heyecanını yitirdi rahmetli Özal'dan sonra. Şimdi Sayın Besim Tibuk'un bu mecliste ifadeleri biraz heyecan verdi. O konuşma <laughs> şeyime de yansıyor. Biraz da basında takip ettiğim kadarıyla heyecan veriyor. Ama şunu istiyorum, devletçiliği aşacağız ve devleti olması gereken yere oturtturacağız diyorsak korkusuzca ve devletten çıkar ummadan yapacak kişileri alkışlayacağız ve getireceğiz. O zaman siz bu mikrofonu daha güzel konuları tartışmak için uzatacaksınız. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim size. Evet, tabii Serdar Bey.
Benim bastırılmış. Şimdi çalıyor, çırpıyor, vatanın, devlet bütün imkanları alıyor, götürüyor, çıkıyor televizyon ekranında. Millet ne yapsın ya? Millet sana oyunu verdi, seçti, millete niye şikayet ediyorsun? Bir de milleti suçluyorsunuz.
Anamız ağlıyor. Evet.
Yani şimdi burada bütün arkadaşlar devlet bakanlığı yapmış, çıkıyor televizyon ekranında.
Doğru söylüyor.
Millet size ne yapsın? Sen devlet bakanısın, kime alıyorsun, kimi şikayet ediyorsun? Mecliste bütün haklar, kanunlar sizde. Çıkarın, idare edin. Yani önünüzde tıkanıklık varsa o tıkanıklığı açın. Biz de sevinelim.
Evet.
Sayın Öke, bir cümleyle müdahale etmek istiyorum.
Buyurun. Hemen geleceğim efendim. Hemen geleceğim.
Bir cümleyle.
Hocam burada ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Bir dakika efendim.
Yani bir an önce seçim yapılsın deniliyor. Şu anda seçim yapılsa 2 ay içinde ya da 3 ay içinde ya da 6 ay içinde bugünkü durumdan farklı bir tablo çıkacağını zannetmiyorum. Yine aynı kaos yaşanacak. Benim düşüncem başkanlık sistemi, hocamızın söylediği başkanlık sistemine katılıyorum. İki turlu bir başkanlık sistemi Türkiye'nin tek şu anki kaostan çıkmasındaki şey başkanlık sistemiyle olacağını düşünüyorum.
Evet, belki siyasette mi biz çok böyle ilkesiz oynuyoruz?
Ben bir cümle bir şey söyleyebilir miyim? Yani
Evet. Hemen geleceğim efendim.
pardon, başkanlık.
Besim Bey diyor ki, Besim Bey ben diyor artık konuşayım diyor. Arada sırada siz dipnot verdiniz ama bir açıklama yapmadınız. Besim Bey ilk parlamentoda göreceğiz herhalde. Cem Boyner Bey'le yan yana. Başka da katılmak isteyenler de olacak tabii. Katılanlar da olacak. Bu yeni partiler de gelecek. Meclisimiz renklenecek.
Şimdi bir kere şunu söylemek istiyorum. Siyasilerimizin hepsi vatanperverdir. Kirlenme şu bu laflarını genel söylemek yanlıştır. İşte açık toplumuz. Tamam, bazı tıkanmalar var. İçlerinde bir iki terslik olabilir. Hepsine kefil değilim ama genelde siyasetçilerimizin vatanperver olduğuna bir kere inanmak lazım. Ama siyasetçilerimiz ülkenin çıkarı için değişik düşünebilirler. Bu bir değişik kaptanların gemide değişik rota izlemesi gibidir. Herkes milliyetçidir de Aykut Bey başka türlü düşünür, ben başka türlü düşünürüm ama ikimiz de vatanperveriz.
Yani bu şekilde işimize gelmediği zaman siyasetçilerimizin çok üstüne gitmekte ben fayda görmüyorum. Hele böyle ispat edilmemiş konularda sadece belli imalarla laf söyleyerek de kirletirsek sistemi bozarız diye düşünüyoruz.
Siz Yeniköy'de yalı mı aldınız?
Alacağız, alacağız inşallah. İşte bu başlangıcı.
Öyle diyorlar sizin böyle.
Şimdi efendim önce şu son krize değinmek istiyorum.
Evet.
Sonra çözüm önerisi konusunda herhalde Ülkü Bey'le hayli yakın olduğumuz ortaya çıkacak. Şimdi arkadaşlar, parlamenter sistem diye bir sistem var. Delegeyle oyla seçilip geliniyor. Tansu Hanım da demokratik şekilde gelmiştir. Mesut Yılmaz da demokratik şekilde gelmiştir. Baykal da demokratik şekilde gelmiştir. Bu antidemokratik bir tarafı yok. Bu meclis seçilmiş. En büyük parti Doğru Yol çıkmış. Doğru Yol olmadan bir iktidar kompozisyonu çıkmıyor. Demek ki eğer hükümet olacaksa Doğru Yol olacak. Doğru Yol'un da başkanını delegeleri seçmiş. O da başbakan olacak. Peki erken seçim nedir? Erken seçime de meclis karar verir veya 45 günlük bunalım sonucu gidilir. Yoksa halkın desteği arttı, azaldı diye biz karar veremeyiz. Sistem böyle konmuş. Amerika'da başkan 4 sene seçilir. Ama desteği %15'e düşer. Kimse ona niye erken seçime gidiyorsun demez. Her şeyin bir kaidesi vardır. Bizim şimdiki durumumuzda ise bir kriz var. Hükümet krizi var. Doğrudur. Ancak hükümet krizi dünyanın sonu değildir. Sonra bazen krizler çok faydalıdır. İç politika konusunda hükümetin krizde olması aslında memleket için faydalıdır. Çünkü Ankara'da alınan kararların çoğu yanlıştır, terstir. Ne kadar az karar alınırsa, ne kadar işler tıkanırsa ekonomi daha düzelir. İşinizi, yolunuzu, yordamınızı bilirsiniz. Yani Ankara krize girse bugünkü ortamda, bu kafayla yönetilen bir ülkede memleket gelişir. Bakın size bir örnek vereyim. Bir ay önce enflasyon yüksek çıktı Ağustos'ta diye, bir ayda olmadı, 20 gün önce bazı ekonomik kararlar alındı, hatırlıyor musunuz? Merkez Bankası faizleri yükseltti, ilave faizler getirdi, ekonomiyi mahvettiler. Demek ki bu geçtiğimiz hükümet krizi bir ay önce olsaydı bu rezaleti, ekonomik rezaleti yaşamayacaktık. Daha faydalı olacaktı. Dış politikaya gelince, dış politikada gümrük birliği, yanlış bilgi veriliyor halkımıza. Gümrük birliği ülkenin yararınadır. Bütün gümrükleri kaldırmak yararınadır. Gümrükler insanlığa atılmış en büyük kazıktır. Halka atıyorsunuz siz o kazığı. Refah Partili arkadaşımız diyor ki, efendim diyor, diyor, konut fonu ve gümrük vergisinden vazgeçeceğiz diyor. Konut fonu ve gümrük vergisini Avrupa mı ödüyor? Bizim vatandaşımız ödüyor.
Avrupa Birliği'ne, Gümrük Birliği'ne girmek faydalı olduğu gibi bütün dünyayla gümrüğü indirip bol alışveriş yapmak, her türlü pakta gitmek, her türlü ülkeyle dost olmak ülke için yararlıdır. Ülkenin menfaati perspektifinden bakmak gerekir. Şimdi Gümrük Birliği'ne biz gireriz. Hükümet krizi olsa da gireriz. Çünkü biz köprüyüz. Avrupa'nın bize ihtiyacı var, bizim de ona ihtiyacımız var. Bu ayıp bir şey değildir. İnsanlar arasında birbirimize muhtacız. Yani Avrupa bize muhtaç, biz ona öyle değil. İkimiz de birbirimize muhtacız. Amerika'yla da ilişkimiz öyledir. Zannediyor musunuz ki tek yönlüdür? Amerika bize bu bölgede muhtaçtır. Biz de Amerika'ya genelde muhtacız. Bu ayıp bir şey değil ki. Hiç ayıp bir şey değil. Devletlerle dost olmak, işbirliğini geliştirmek, o ülkenin insanının gücünü, refahını arttırmanın neresi ayıp? Akıl politikası budur. Yani genel olarak Türkiye zaten bir köprü. Allah'tan dünyanın en güzel yerine gelmişiz. Dünyada bir yer seçimi olsa muhakkak Türkiye'yi tekrar almalıyız. Yani bizim şimdiki coğrafyamız. İnsanlarımızda dehşet. Yani Türk insanı, arkadaşımız Yavuz Bey anlattı teşebbüs gücünü. Müthiş bir teşebbüs gücü olan insanımız.
Evet, geleyim.
Şimdi boru hattına gelince ondan da kimse endişe etmesin. Arkadaşlar, boru hattı ekonomik bir karardır. Boru nereden ucuz yapılır, nereden ucuz sevk edilir bir sevkiyattır. Petrolün sevk edilmesidir. Buna yatırım yapacak şirketler bunun hesabını kitabını yapacaklar. Boru hattını yapacaklar. Hükümet kriz oldu diye endişeye kapılmamak lazım. Sonra unutmayın, demokrasiler demek kriz demokrasinin parçasıdır. Neden? Çok partili sistem getiriyorsunuz, partileri bir yere zorla bağlamıyorsunuz. Ancak totaliter bir rejim olursa kriz az 10-15 senede bir olur fakat dehşetli olur. Kriz fazla kötü bir şey değildir o kadar. Çünkü yerine geleceği de aşağı yukarı biliyorsunuz. Yani hükümet krizlerini böyle ah vah edip üzerine gitmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Besim Bey, bir soru var. Beyefendi sizi çok destekliyordu konuşurken. Evet.
Şimdi yalnız bu
Buyurun. Hemen şu soruyu alın, devam edin ondan sonra.
Ben soru olarak değil de, şimdi hocam şu var, çok kısa zamanda konular o kadar çok yön değiştirdi, o kadar değişik mecralara geldi ki toplaması da mümkün değil.
Evet, buyurun.
Şimdi konu siyasi krizdi. Herkes sistemin tıkanıklığından bahsediyor. Peki bu sistemi tecelli ettiren kimdir?
geleceğim sistem. Hayır.
Bu sistemi, hocam bir saniye lütfen.
Şimdi peki.
Bu sistemi kuran biziz. Benim şahsi kanaatim şu, son yıllarda politika halka rağmen yapılıyor. Politikacılar halka rağmen yapılıyor. Ankara'da olandan bitenden halkın hiçbirinin haberi yok. Bir de partilerin kendi demokratik bunalımlarını aşması gerekir. Türkiye'de demokrasi insanların seçme ve seçilebilme özgürlüğü olarak değil de bir takım siyasi partilerde kilit noktaları tutan insanların seçtikleri insanları halka seçtirebilme olarak tecelli etmiş. Bugün halkımızın acaba hangisi parlamentoya gönderdiği milletvekilini hakikaten yakinen tanıyor? Hal böyle olmayınca da halk da milletvekiliyle direkt teması olmayınca Bir takım hadiselerin kontrolü de mümkün değil. Bunun yanı sıra bir de yapılan halk dal kavukluğu var. İşçi dal kavukluğu var. Hiç kimse Türkiye'nin gerçek meselelerini ciddi platformda tartışmayı düşünmüyor. En önemli mesele şudur ki siyasi partiler ve bunların liderleri Türkiye'de hizmet esasına göre tecelli etmemiş, birbirlerine husumet esasıyla tecelli etmiş. Kime husumet edeceğiz? Türkiye'yi kimden kurtaracağız?
Yalnız ben bu şeyi bitireyim çünkü çözüme geleceğim.
Tabii. Yani beyefendi arkadaşımız diyor ki burada tartışma diyor proje bazında olmuyor diyor.
Bir şey daha devam etmek istiyorum hocam.
Daha ziyade kişiler
Hayır, bir dakika.
Bir de önemli şu var.
Beyefendinin şeylerine
Şimdi şu
düellosu şeklinde
cevap
da var.
oluyor.
vereceğiz.
Hocam şu da var.
Evet.
Yunus'un bir deyimi vardır ki ol mahiler ki derya içindedir. Lakin derya nedir bilmezler. Şöyle Türkiye'yi bir dışarıdan görebiliyor musunuz? Bir Azerbaycan'dan, Türkiye Cumhuriyetlerden ya da Balkan ülkelerinden, bir Arnavutluk'tan görebiliyor musunuz? Türkiye onlara göre o kadar büyük bir ülke ki Azerbaycan olsun, Türkmenistan olsun, Türkistan olsun ya da Arnavutluk olsun, Romanya olsun. Bir saniye hocam. Onların Türkiye'den çok büyük umutları var. Türkiye'den çok büyük umutları var. Bizim Türkiye içerisinde tartıştığımız meselelere bakın.
Şimdi bir müsaade eder misiniz bitireyim ya.
Evet, Besim Bey hemen toparlıyorsunuz çünkü Ankara'da Sayın Tunç da konuşacaklar.
Şimdi efendim toparlayayım çünkü zaten benim konuşmam bir 4 dakikadır.
Evet, bir dakika efendim.
Bir 3 dakika içinde toparlamak istiyorum.
Besim Bey hemen toparlıyor. Hemen toparlıyor. Evet.
Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Sistemi yanlış kurduğunuz zaman mecliste bu netice çıkıyor. Ona geliyordum. Yani benim ikinci söyleyeceklerim sistemin çözümü içindir. Şimdi parlamenter sistem ve şimdiki seçim sistemini ortaya koyduğunuz anda mecliste istikrarlı hükümet bulmak zordur. Mesela bazı arkadaşlarımız şöyle söyler. Adil ve istikrarlı bir seçim sistemi istiyoruz der. Değil mi? Yanlıştır. Adaletli ve istikrar bir arada gitmez. Adil bir seçim sisteminde istikrar çıkmaz. Yani seçim sistemi yapılır belli bir sistemle, en akıllı sistem ve bu hiç değiştirilmez. Herkes bilir ne olacağını. Şimdi bu örneğe geleyim. Sosyalizm çöktükten sonra artık iki parti, üç parti hikayesi bitmiştir. Birçok fikir ortaya çıkmıştır. Yeni cereyanlar çıkmıştır, yeni liderler çıkacaktır. Karizmatik liderler çıkacaktır, yepyeni partiler kuracaktır. Demek ki parlamentoya artık bir iki parti değil, 8-10 parti milletvekili yollayacaktır. Bir dakika, bir dakika. İstikrarsızlık orada görünebilir. Çözüm başkanlık sistemindedir. Ve dar bölge iki turlu sistemdedir. Ben burada Ülkü Bey'e katılıyorum. Ama halkımız bunu tartışmıyor. Halkımız başkanlık sisteminin, çok basittir başkanlık sistemi. Arkadaşlar şöyle oluyor. Her parti kendine güvenen çıkıyor, ben başkan olacağım diyor.
Biz sizin öğrencinizmiş gibi konuşmaya hakkınız yok Sayın Besim Bey.
<laughs> Biraz şunu anlatayım Sayın Öke de ondan sonra bakarız öğrenci ilişkisine. Şimdi arkadaşlar basit olarak bu sistemi anlatayım size.
Evet. Buyurun efendim.
Adaylığınızı koyuyorsunuz. Bağımsız da koyabilirsiniz. İlk turda kıyasıya yarışma yapıyorsunuz. Ne yapacağınızı, programınızı ortaya koyuyor başkan adayları. Halkımız oy veriyor. Diyelim ki en çok oy alan iki aday kaldı. Biri %22 aldı, biri %18 aldı. 2 hafta sonra bunlar tekrar seçime gidiyorlar. Neden? %50'yi geçmek için. Çünkü iki kişi seçime gidiyor.
Ve bu yumuşaklık da getiriyor. Diğer adayların diğer görüşlere de yumuşak tavır alınıyor. Ve sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Ülkeyi 4 sene yönetecek bir başkanı ülke halkı %50'nin fazla oyuyla seçiyor. Şimdiki gibi %20-22 ile belediye reisi seçilip ben halkın oyuyla geldim denmiyor. %50 ile seçiliyorsunuz. Ama o 4 sene sonunda parti ikiye bölündü. Parti ikiye bölündü. Partiden bilmem ne ayrıldı diye sizin başkanlığınız gitmiyor. Ya öleceksiniz başkan olarak veya çıldıracaksınız. O zaman da yardımcınız var, o yerinize geliyor. Müsaade edin bitireyim. 2 dakikalık şey. Şimdi bu başkan kısmı ve başkan bağımsız. Ülkü Bey'in dediği gibi milletvekillerini bakan yapmıyor. Kendi kadrosunu istediğini bakan yapıyor. Ve denetimi mecliste. Meclis şimdi ona rakip oluyor. Öyledir. Kuvvetler ayrımı budur. Yoksa rahmetli Özal zamanında rahmetli hem meclise hakimdi hem hükümete hakimdi. Asıl diktatörlük odur. Yani başkanlık sistemi diktatörlük getirmez. Çünkü karşısında kuvvetli bir meclis ve bağımsız yargı var. Ama halk bilir ki 4 sene ben bu adamı seçtim. Bana adam bunları söz verdi, ben bunu isterim. 4 sene sonra çünkü hesap soracak. Şimdi meclise geleyim. Meclis bugün dediğiniz gibi parti liderlerinin sultası altındadır. Ciddi liderlik çıkmıyor. Neden? Sistem, parti disiplini ve partilerin kendi merkez yoklamasıyla liste yapmasıdır. Halbuki dar bölge olunca kişiler ön plana çıkıyor. Bak dar bölgede parti seni koymasa bağımsız koy. İkinci turda al oyu git. Dar bölge nedir? Her milletvekiline bir bölge. Ve herkes milletvekilini şahsen tanıyor. Hırsız mıdır, uğursuz mudur, dürüst müdür? Bütün hayatını böyle şerit gibi alıyor. Ve orada 10 tane gene parti seçime gidiyor. Gene iki turlu. İlk seçimde gene biri %15 aldı, biri %13 aldı. Geri kalan hepsi daha azaldı. Bu iki aday tekrar 2 hafta sonra gidiyor. Ve her milletvekili kendi bölgesinden %50'den fazla oy alarak meclise gidiyor. Ve parti disiplini yok. Parti disiplini antidemokratiktir. Parti bir karar alıyor. Sen öyle düşünmediğin halde parti üyesi olduğun için öyle oy vermeye mecbursun. Oy vermezsen atıyorlar seni. Ne oluyor? Siyasi liderlik törpüleniyor. Eğer dar bölge olursa her milletvekili siyasi bir liderdir. Arkadaşlar şunu unutmayın. Politika ihtiras işidir, hizmet işidir. Ama aynı zamanda liderlik işidir. Kumaşında liderlik olmayan adam ilçede bile görev yapamaz. Çünkü sen işini gücünü bırakıp ülke için bir idealist bir şeye soyunuyorsun.
Besim Bey burada girmek durumundayız.
Yani bu sistem ortaya girdiği zaman ne olacak biliyor musunuz?
Evet. Müsaade ediniz efendim. Evet. Düzelecek diyorsunuz. Evet.
Başkan, bir de şunu bir bitiriyorum müsaade edersen.
Efendim benim mokosenlerimi giydirmeyin bana.
Bu sistem devreye girdiği zaman başkan icraatını yapacak.
Evet. Aslında mokosen de var aslında herhalde.
Meclisten kanun çıkarmak için bütün milletvekilleriyle ve partilerle lobi yapacak, ikna edecek ve çok sık da kanun çıkmayacak. Bakın meclisten çok fazla kanun çıkması iyi değildir. Her kanun statükoyu değiştiriyor.
Azda karar vardır, çokta
Şimdi